Kurt her daim öfkesini gösterir de o vakit köpekten bir farkı kalmaz.
Osman isyanla boğuşurken biz bize ait olanı geri alacağız. Orhan! Seni babanla birlikte yok edeceğim.
Göreceğiz bakalım.
Benim ömrüme eş olup düşümü düşlerim belleyip gayrı sırdaşım olur musun?
Evet.
Allah be!
Nasıl toy kurarsınız? Nasıl öyle burayı hemen bağrınıza bastınız? Gidelim buradan.
İsyanı bastırmaya gücün yetmezse ben bütün devletimle buradayım.
Şimdi mağrursun ama uzun sürmeyecek.
Bu topraklarda adaleti ben sağlarım. Sense benim pusulum altında ölmeyi beklersin.